Fahriye telefonunu versene. Şu an inanamıyorum. Fahriye amca telefonunu da mı aldı? Yani şu telefonu verdiğimi dursa Faiz amca beni keser. Ama aşk yolunda akan kan sudur o canım. Al telefonu Macit'in ara. Sağ ol Fahriye sen de olmasan. Alo. Alo Macit, ben Neriman. Benim telefonum bozuldu da Fahriye'den arıyorum seni. Baban nasıl oldu? Meraktan öldüm. Babam iyi Neriman. Ama bizi çok korkuttu. Ve evet ben de çok merak ettim çünkü seni defalarca aradım. İşte Fahriye yeni geldi. O yüzden. Neriman, sevgilim sen benim şans bileğimsin. Babam biraz önce kendi geldi ve üzerine sen aradın. Çok sevindim. Babanın iyi olmasına da... ...sesinin iyi gelmesine de. Ben de. Bugün ne kadar farklı planlamıştık. Ama yine yarım kaldık değil mi? Olsun. Yani kaybettiğimiz bir şey yok ki. Yarım kalanları telafi ederiz. Bence de. Mesela yarın. Yarın mı? Eyvah eyvah. Yine başlıyoruz. Yarın biraz karışık. Ben sana haber versem olur mu? Tamam olur. Ee, bir de Macit. Ben kendime yeni bir telefonunu alana kadar buradan konuşuruz olur mu? Tamam. Tamam görüşürüz.